Türk vatandaşı olmak için satın aldıkları gayrimenkulle ticarete soyundular. Ev krizini derinleştirdikleri yetmezmiş gibi haksız rekabete de neden oldular.
Ekonomiye kazandırması açısından doğru mudur? Belki evet, ama büyük sıkıntı oluşturmaya başladı.
Rus ve Ukraynalılar Türk vatandaşı olabilmek için 400 bin dolar karşılığında Türkiye'nin farklı noktalarından 3 adet konut satın alıyor. Satın aldıkları konutlardan birisinde kendileri otururken diğer ikisini ise kiraya veriyor.
Aldığı dairede bir ay kendisi kalıyorsa 11 ay burayı günübirlik ev olarak kiraya veriyor. Bizim ülkemizden ev alıyor, bizden fazla para kazanıp memleketine para götürüyor.
Antalya Otelciler ve Pansiyoncular Odası Başkanı Özcan Sucu, yabancıların emniyete kimlik bildirimi yapmadan evlerini kiraya vermesiyle sorunun başladığını söylüyor. Kayıt dışı oldukları için bu kişilerin denetime tabi tutulmadığına dikkat çekiyor.
Bunun bir kısmı emniyetten şifre alarak bildirim yapıyor, faturasını kesiyor. Bu çok düşük bir oran. Ama asıl büyük sıkıntı ev alanlar kimlik bildirimi yapmıyor, vergi ve KDV kaybı var. Kayıt dışı emlakçılar veya kaydını yerine getirmeyen emlakçılar, kapı site yöneticileri, kapıcılar vasıtasıyla anahtar teslimiyle gir çıklarla bu işler yapılıyor. Ve denetim nereye yapılıyor? Sadece denetim emniyetten şifre alan bildirim yapılanlara denetim yapılıyor. O da ne kadar doğru %100 yapılıyor, o kadar personel var mı, yeterli mi bunu bilemiyorum. Asıl denetimler kayıt dışı olanlara yapılması gerekiyor.
Haksız rekabete sebep olduğu için günübirlik kiralama işiyle uğraşan esnaflar bu duruma tepki gösteriyor ve bu sorunun kısa sürede çözülmesini istiyorlar.
Ruslar, Ukraynalılar veya İranlılar resmen kayıt dışı bu işi yapıyorlar artık. Ve asıl parayı onlar kazanıyor. Biz de uzaktan vay halimize diyoruz, üzülüyoruz. Bunu devlet yetkililerinin bir an önce ciddi anlamda müdahale etmesi gerekiyor.